Sabah sabah temizlik vakti. Karınlarını doyurdular. Oh. Temizliğe bak. Ay ay ay. Beyaz kanatla çikin artık baya baya kuş olma yolunda ilerledi. Junior biraz daha işte ufak kalmış. Yani o da aslında yani şu e, kanadın kanatları beyaz olandan, beyaz kanattan bir iki gün geride. Şundan da bir gün geride. Daha dün şu çikin de bize yakın olan ikiliden bize yakın olan taraftaki aynen bu küçük gibiydi. Tek başına duran gibiydi. Tüylü müylü her tarafı. Şimdi bak bir tane iki tane kalmış. Onları da bugün herhalde halledecek, tek tek çıkartıp durduğuna göre. Bir de yiyor zaten çıkartıp. Oh, kaşınmaya bak kaşınmaya. Nasılsınız? Evet. Pek fazla sallamıyorlar. Şu an yem bile sallamıyorlar yani. Karınlar tok. O böyle hunharca bağırış gitti. Normalde sürekli bağırıyorlardı böyle aç olsun tok olsun. Artık yavaş yavaş öyle tok olduklarını anlıyorlar. Normal diğer işlerine bakıyorlar. Oh oh oh. Junior'a bak. Vay benim Junior'ım vay. Ee, bunlar üç haftalık oldular. yirmi bir gün oldular yanılmıyorsam eğer. altı gündür de ben bakıyorum. Bugün altıncı gün. İlk onuncu günden sonra yani anneleri atmadığı sürece ilk on üçüncü on beşinci günde almakta fayda var. Yoksa öyle alışmazlar yani. Şu an herhangi bir korkuları yok. Korkuyu bırak, elden inmiyor öyle şu beyaz kanat. Sağ olsun kendisi bayağı sıcakkanlı çıktı. Evet. yirmi bir günlük halleri bu kadar. Bay bay deyin bakayım. Bay bay deyin, bay bay deyin. Evet, üçü birden baktığına göre görüşürüz.